Evet arkadaşlar, Cıdalı dayıma oturduk. Acık muhabbet edeceğiz.
Evet.
5-10 dakikamız, 5 dakika 10 dakika.
Neyse, yettiği yere kadar.
Şimdi Cıdalı dayı.
Buyur dayı.
Gençlik, çocukluk, gençlik.
Evet.
Ömür dediğin ne ki geldi geçti.
Ha, onlar o programlar da oluyordu da tabii.
Doğru mu? Ömür dediğin neydi, geldi geçti.
Doğru.
Anlat bakalım yaşam tarzına, hayatına, Yazır köyüne, kendini anlat bakalım bir.
Çocukluğumuz azıcık şerdik ama
adamdık diyorum.
Adamıdık, kimseye zarar vermezdik. Çocukluğumuz azıcık erezil oğlum. Zaten onu kendimiz istiyoruz.
Evet.
İçimizden değil aslında ama oyun çocuğu olduğumuz için buna, bu rezilliğe de katlanıyoruz, vezirliğe de katlanıyoruz.
Evet. Ama sizin döneminizde olacak o kadar. Neden dersen Yokluk var.
Zaten oluyor. Zaten oluyor.
Gençlik yılların, askerlik yılların çok öyle özet özet. Bu Cıdalı dayımın bir de hikayesi var. Güzel aşçılık yapıyor. Az önce konuştuk ama.
Evet.
Acık onlardan öyle derli toparlı gel. Mikrofon sende.
Evet. Buncaz böyle devam ediyoruz. Gençleştik. Askere gideceğiz. Benim emsallerim hep gitti. Kalı kalı ben kaldım.
Evet.
Ben de gideceğim ama bu sefer para yok. Yani askere gidecek yol paramız yok.
Evet.
Neye azıcık şerdik ya. Parayı nereden buluruz? Hani biz buna şey olsun diye söylemez ama açık oyuncuyduk da o zamanlara.
Bunlar ne oyuncuyduk der, kumar mı oynadık?
Ah.
Ah sene.
Allah'tan dedim bir kumarcı gelse de oyun oynasak dedim ben. Bir nasibimiz olsa. Olacak ya. İki arkadaş geldi, oyun sordu. Var mı burada kumar falan oyun? Var, ben bulurum dedim, toplarım. Topladık, onlardan 6-7 bin lira para öttük. Ya 7 bin lira para, 3 sene askerlik yaptırır o
Kaç yılları?
73.
Ben yokum. Ben yokum piyasada.
Öyle mi? 73'te.
Evet.
Öyle bir para üttük. O para, hadi oğlum, bizi vardık asker onunla gittik. Ola bir ay geçse 20-25 kişiye bakıyorum askerde bir de. Harçlığı olmayanlar var. Ondan sonra parası olmayan, hatta Dereverenden, ha, dedesinden bir arkadaş var. Benim para istedi. Verim agam dedim, verim. Kaç para istiyorsun? 10 lira. 10 lira olmaz dedim ben. 10 lira.
Aldığın kumar parasıyla gittin orada asker baktın yani.
Ha, baktım.
Adamsın la vallahi.
50 lira para verdim. Ya ben dedi, 5 aylık para verdin ya sen diyor.
<laughs> Adamsın.
Öyle. Ben de para bol anasını satayım. 7 bin lira parayı nasıl bitireceğim? Ama ben bir ayda bitirdim anasını satayım.
<laughs> Dağıtırsan biter.
Hem de gidiyorum, kantinden ne istersek alıyorduk yani. Öyle bir şeydi. Velhasıl o askerliği zar zor yaptık ama Fazla söylemiyorum, onun ta derin yerler var.
Gençliği nerelerde harcadın? Güzel bir soru bu bak.
Gençliğimiz açıkça tabii askerden sonra gençliğimiz biraz Avrupa'da 5-6 sene falan kaldık. Orada biraz depindik, düpündük. Oradan para yapmadan geldik. İstanbul'a geldik. İstanbul'dan bu Gölhisarlar vardı. Otobüs almışlarmış. Yol paramız yok ya. Pamukkale şirketine vardık. Bizi dedim denize kadar atın paramızı veren. Onlar dediler ki bizim otobüs dolu, sizi bir iyilik yapam. Ne iyilik yapacak? Gölhisarlar bir otobüs almış, bedava götürecekler. Bunları siz bunlarla gidiyor. Biz neden bulacağız onu dedim. Buraya gelecekler onlar, biz seni bir söyleriz dediler. Velhasıl Topkapı geldi otobüs bize.
Gölhisarların otobüsü Topkapı'ya geldi.
Evet, Topkapı geldi. Bizi Topkapı'yı bindirdiler. Bir bindik, selam verdik, sabah verdik derken dediler ki nerelisiniz? Biz Acıpayam'dan. Siz burada, biz Avrupa'da yakalandık, geldik. Paramız yok, pulumuz yok. Merak etmeyin, merak etmeyin derken bizi Denizli gelesi kadar baktılar. Yiyeceğimizi, içeceğimizi, yol parası almıyorlar zaten. Öyle getiriyorlarmış. O gün aldıkları gün arabaya. Tabii aradan bir iki gün sonra geçti. Bundan paralarını verip geleceğim diye buradan para ayarladım. Gölhisar'a gittim. O Gölhisar'daki o adamların borcumu ödeyeceğim. Kabul etmek için.
Evet.
Vardım. Abi dedim, ben dedim İstanbul'dan geldik. Ya biliyoruz. Ben dedim sizin yol paranızı vermek için buraya geldim. Yazır'dan mı geldin? Yazır'dan geldim dedim tabii. Biz dediler onu zaten para almıyoruz. Öyle getirdik. Siz alın veya almayın. Bu benim hayrım olsun diye illa ısrar ettim. Yine de almadılar.
Anladım.
Ondan sonra teşekkür ettik, döndük. Ne yapacak? Yapacak bir şey yok gari. Geldik köyümüze. Yani bir yandan gari işte bekarız bir de ya. Yeniden bir düğün ettik, bilmem ne. Uğraştık gari biraz, tütün diktik, geliştik, gülüştük derken yaş yerine gelip bari baktık gördük bu işler pek yürümüyor. Yemekçiliğe giriştik bir azıcık zaten elimizden geliyordu. Azıcık da bundan ilerleştirdik, ilerleştirdik.
Kimlere yemek pişiriverdin?
Ya bütün mevlüdü, düğünü, ya bir sıra girerlerdi bana. Sana yaptıracağız diye beklerlerdi bir de. Sıra alırlardı.
Şu meşhur cıdalı çorbasından dolayı çok ziyaretçin olduğunu biliyorum ben senin.
Aa, o.
Onlardan kimler geliyordu? Ağır Top mesela sanat camiasından, ondan sonra hatta sizin olan var. Zeki Müren aşçılık yaptım ben diyen, değil mi?
Yani
Senin de var mı öyle bir?
Benim onlarla yok fakat bu valilik tarafından oldu.
He.
Vali o, hani ondan etrafları var, vali onlar tanıyorlar ya.
Çağırırlar, o arkadaş gelsin, bizi bir çorba yapıversin, bir şey yapıversin yeter. Onun çorbası bize her türlüden kıymetli.
Evet.
Çağırırlardı, gider yapar gelirdim Denizli'de. Bir de ne yapardım? Çarşının ortasına öyle ocak değil, şey değil, ne o? Milangaz falan ocağından değil yani. Sanayi ocağı değil. Bili bile odun.
Odun ateşi. Onun tadı Başka.
Odun ateşi. O da başka. Odun ateşinden yakardım. O emniyetin insanları ya bunun derlerdi. Bunun malzemesi nerede satılıyor?
Evet.
Aga, bunun malzemesi satılmıyor. Nerede satılacak? Bunu ben kendi elimle. Tarhanası nereden alıyor? Onu da kendim yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Onu tarif ettik, onları tarif ettik. Olmaz böyle bir şey diyorlar. Olmaz mı? İşte ben dedim bu. Yani inan, yarısı inanıyor, yarısı inanmıyor ama inansa da inanmasa da ben bunu yapıyorum.
Gençlik döneminden, şimdi o aşçılık döneminden, gençlik döneminden bu Yazır'ın, Dodurga'nın etrafında efelik var mıydı? Efelik, efendilik var mıydı?
Efelik yapmak pek değil de efendi olmak. Efelik efendiliktir.
Evet.
Yani paçan düzgün olacak, elin ayağın düzgün olacak. Bir kimsenin etini, sütünü karışmayacak. Ondan sonra birisinin hukukunu ezmeyecek. Bir de ne biliyor musun? Hani böyle efelik yapanları görüyoruz biz de. Yani yapsam ben yaparım. Senin yaptığın efelik, efelik olsun ne olur.
Az önce Tatar Ramazan dedi Ahmet amca, ha?
Boşuna.
Ahmet amca ne dedin?
Tatar.
Ha?
Abdurrahman Çavuş, gel dedin geldim.
Ha?
Gibi.
Abdurrahman Çavuş çağırdı bak.
Ha. Abdurrahman Çavuş bu.
Bu silahlar kimisi yani oturmasını bilmez bunların. Otoritör dört dörtlük olmazlar. Ama onlar isterim ki ben saygı duyarım dürüst olana.
Dürüst olana.
Ondan sonra dürüst oturana saygı duyarım. Ama yapmıyorlar ki, bir laf ederken geçiyor lafa. Yani insanın lafına, sözüne kesmek iyi olmaz. Ben yani şöyle bir şey, çocuğun lafını dahi saygı duyarım. Bir çocukla konuşuyorsan ister doğru konuşsun, ister eğri konuşsun. Ben ona saygı duyarım.
Dinlemek gerek.
Ha. Eğri konuştuysan da saygı duyarım. Doğru konuştuysan zaten saygı duyarım. Niye? Ya onun diyor, o eğri konuştuğu yerde bir bilgisi vardır. Ya o yoksa bile bilmiyordur. Öyle değil mi? Ondan sonra böyle iştecik devam ederdi. Efelikte bir şey yok. Ama dürüstlük var. Efe, efe olup kimi, ben kaç efe adamlar adam öldürüyor. Niye? Yeri geldi mi hiç satar. Yani sıkar öldürür. Bizde öyle bir şey olmaz. Kimseye böyle matematiğimiz olmamıştır. Dürüstlüğümüzden daha hala yine saygı duyan çok arkadaşlarım vardır. Gördükleri yerde saygılı olduğumuz zaman
Biz de
Garibanların yanındadır.
Saygılan, sevgilen olduğu yerde devamlı şeyimdir. Ne o? Operatörümdür.
Bir gariban babası olduğunu biliyorsun.
Ay yaşa. Aynen öyle.
O kadar hemfikiriz.
Hemfikir yani.
Ben bu Cıdalı dayımı tanıdığım günden beri iki muhabbet edin diye hayalim vardı.
Bunu, Heh, bugün.
Bugünü nasipmiş. Az önce o Çataldaş var falan filan diyordun.
Evet.
Çataldaş diye bir hikaye mi var? Bir roman mı var?
Var.
Ne var?
O Çataldaş'ta bizim
Çataldaş'ı şöyle görebileceğim mi? Ben bir bakayım bir arkadaşlar. Evet. Gösterebilirsin bak.
Bak şu Çataldaş görüyorsan bak gari.
Ha şu, evet.
Dere.
Derenin içinde görüyorum. Bu şey kapuzun ağzı gibi.
Evet. Evet, kapuz gibi bir yer.
Evet.
Bizim Dilki
Lakabı mı?
Lakabı Dilkefe. Bizim amcamız olur az buçuk. Amcamız yakın. Buncaz orada köyden ekmek getirici olan bir Koca Mustafa vardı. Her zaman oraya ekmek getiri götürü. Bir ara yanında beş-altı kişi görünüyor. Oradan bakarken ne yapıyor? Koca Mustafa, hey, yanındakiler kim? Tabii jandarma diyor. Sen onlardan 5-10 adım ayrıl. Onlar diyeceğim var. Onlardan o ayrılıyor, ayrılınca diyor ki, jandarmaları söyle, onlar dönsünler oradan. Fakat dönmezlersen ben buradan, ben dediklerimi duyuyorlarsa, duymuyorlarsan ben icabını bakarım, Türk askerine silah çekmem. Benim bu lafım var. Mecbur olmasınlar diye bu sözü söylüyorum diye söylüyor. Tabii onlar da ne diyor Koca Mustafa diyorlar jandarma. Arkadaşlar siz dinleyin, ben söyleyeyim. Siz silahlarınızı omuzunuz ters döküyorsunuz. Eller yukarıya. Köyü kadar gideceğinizi söylüyor. Hani eller yukarıda. Ve bu şekilde köyü giresi kadar elleri yukarıda eğsi de jandarmalar köye iniyor. Ondan sonra Koca Mustafa ekmeğini getirip koyup gidiyor. En son bu Buldur civarında bir mağarada kıstırıyorlar.
Karaköy'de.
Karaköy'de.
Karaköy'de, mağarada.
Mağarada en son kıstırdıkları yerde de diyorlar, Dilki, sen buradasın, biliyoruz, içeridesin. Fakat çık, bir şey demeyeceğiz, bir şey yapmayacağız. Lakin çık. Çıkmazsan mağaraya ateşi vereceğiz. Haberin olsun, boğulu ölürsün.
Kemal Sunal'ın filmindeki gibi "Daloğlu çık dışarı" diyor ya. Ha, onun gibi mi?
Onun gibi.
Ha?
Evet.
Aynı yaşanmış yani.
Ha, yaşanmış.
Deniz valisi, Burdur valisi vurmayacağım demiş, deniz valisi vurmayın demiş.
Ha.
Benim mıntıkada yakalandı demiş.
He.
Buncaz çıkıyor. Fakat tabii galleş başkomutan neyse başçavuş çıkıyor. Çıktıktan sonra böyle biraz yol yürüdükten sonra arkadaşlar hey buna Kaçtı kaçtı diye veriyorlar silah, onu orada öldürüyorlar.
Öldürüyorlar.
Kaçtı kaçtı. Asıl bir
Bu efendinin adı ne?
Dilki İbrahim.
Dilki İbrahim. Bu türküsü olan.
Ha,
Dilki, bu türküyü de biliyordur sen herhalde.
buyur.
O türküyü biliyor musun?
Bilmiyorum, bir bilsem söylemem mi lan? Ben bir türkü söylerim.
Orada var söyleyen şeyde. Muhtelif vardı, öldü.
Şimşek onu söyledi.
Muhtelif Şimşek'in, Dilki İbrahim'in türküsünü.
Bunu bizim o tarafta pek bilmez. Muhtelif Şimşek o da oldu öyle çok da.
Oldu.
Ben bir türkü söyleverem.
Vallahi bir de türkü dinleriz vallahi. Ha.
<coughs> Erenlerin türbesine taşladım. Bilmem günah, bilmem sevap işledim. Ah ulan felek ah. Erenlerin türbesine taşladım. Bilmem günah, bilmem sevap işledim. Elma diyen al yanaktan taşladım. Zızılar bulup da çürüyesi dişlerim, beyler dişlerim. Elma diyen al yanaktan dişledim. Zızılar bulup da çürüyesi dişlerim, beyler dişlerim. İnci midir, mercan mıdır dişlerin? Kudretten kesilmiştir kaşların. Hadi ulan be. İnci midir, mercan mıdır dişlerin? Kudretten kesilmiştir kaşların. <coughs> Bir omuzdan bir omuza saçların, yel estikçe döver ince beline. Gelin beline. <coughs> Şiştim.
Şiştin vallahi. Şişti vallahi Ahmet amca. Evet arkadaşlar.
Dur.
Cıdalı dayımın oradayız.
Alo. Oğlum ölür müyüm ya koçum ya? <coughs> Ölmedim. Sağ selamatım. Sen ne yapıyorsun?